İslam'ın güncellenmeye ihtiyacı var mı?
İslam ilahi bir sistemdir. İlahi bir sistem eskimez ki güncellesin. Beşeri sistemler eskir, beşeri sistemler aciz kalır. Beşeri sistemler belli bir noktadan sonra ya da zamandan sonra ihtiyaçlara cevap veremez. İslam için böyle bir şeyi söylemek mümkün değil. İslam'ı anlayan birisi zaten bunu söyleyemez. Çünkü ilahi bir sistemin evrensel boyutta olduğunu bilir ve dinin bu noktada hiçbir meselenin karşısında aciz kalmayacağının farkında olarak hareket eder. Mesela anlaşılsın diye bir örnek verelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra Hulefai Raşidin döneminde, özellikle Hazreti Ömer ve Hazreti Osman döneminde de fetihler epeyce ilerledi ve birçok o günkü coğrafyaya, medeniyete İslam'ın mesajını ulaştırdı sahabe. Nereye gittilerse, mesela Yemen'e gittiler, mesela Mısır'a gittiler, koca Mısır medeniyeti, Sasanilere, İran, Kisra, Pers İmparatorluğu, Roma'ya gittiler mesela Heraklius'un karşısında ve oradaki topraklarında nice nice işte alim, arif insanın karşısında konuştular. O gün, o gün konuşan sahabe efendilerimize bakın, müthiş bir özgüvenle konuşuyorlar ve biliyorlar ki o din onları sömürüden kurtula, kurtaracak ve özgürlüğe kavuşturacak. Ve o coğrafyalarda birçok yeni yeni bir sürü meseleyle karşı karşıya kaldılar. Hiçbir zaman sahabe, tabiin ya bu din ihtiyacımıza cevap vermiyor demediler, diyemediler. Çünkü neye ihtiyaçları olduysa din onlara o ihtiyaçlarını takdim etti. Çünkü Allah'ın dinidir, Allah'ın sistemidir, Allah'ın hayata koyduğu yasaların adıdır İslam. Allah eğer hayata yasa koyarsa o yasalar eskir mi Allah aşkına? Allah bilmez mi gelecekte ne olacağını? Son din olarak bu dini seçti, son peygamber olarak peygamberimizi seçti, gönderdi. Kıyamete kadar bu din asla ve asla güncelliğini yitirmeyecek. Ama burada güncellenmesi gereken İslam değil, başka şeyler var, onların konuşulması lazım. Güncellenmesi gereken İslam değil, nedir biliyor musunuz? Müslümanların zihnidir. Güncellenmesi gereken İslam değildir. Biliyor musunuz nedir? Müslümanların din dilidir, te- tebliğ dilidir, davet dilidir, irşat ve vaaz dilidir. Bu dillerinin aslında güncellenmesi gerekir. Çünkü İslam'ın bu noktadaki güncellenmeye hiçbir zaman ihtiyacının olmayacağını söyledik zaten. Ama Müslümanların zihinleri Bir sürü farklı şeylerle etkileniyor. Özellikle iki yüz elli senedir İslam coğrafyalarının yaşadıkları fiili ya da işte görünmez işgallerden dolayı o kadar zihin dünyalarımız kirlenmiş ki her birimiz bugün Müslüman olarak bile o modern işte rüzgarlardan etkilenerek konuşuyoruz. Bugün kimimiz işte feminizmden, kimimiz hümanizmden, kimimiz liberalizmden, kimimiz kemalizmden şöyle ya da böyle etkilenmişiz. Bu kadar kirlenmiş zihinlerimiz var ve biz bu kirlenmiş zihinler üzerinden İslam'ı anlamaya çalışıyoruz. Onun için güncellenmeli ve güncellenme yapılırken de ümmileşmeli aslında. Yani anadan doğmuş gibi saf, duru, berrak olmalı. Aynen sahabenin olduğu gibi aslında la ilahe de o ummileşmeye, o saffete vardırıyor. Zaten saffet olmadan da asla tevhid olmaz. Önce bir kere saflaşmak gerekiyor. Bu saflaşmayı yapmamız lazım. Müslüman zihinlerinde böyle bir devrim niteliğinde bir güncellemeye acilen hemen hem de ihtiyacımız var. Bir diğeri de şu, bizim din dilimizin, bizim davet dilimizin, bizim tebliğ dilimizin, bizim vaaz dilimizin güncellenmeye ihtiyacı var. Çünkü inanılmaz derecede zaman değişti, şartlar değişti, aletler değişti, vasıtalar değişti. Çocuklarınızdan bunu görebiliyorsunuz. Mesela diyelim ki yirmi yaşında bir çocuğunuz varsa, bir de on yaşında bir çocuğunuz varsa, o yirmi yaşındaki çocuğunuzla on yaşındaki çocuğunuz aynı dilleri konuşmuyorlar. Aynı hassasiyetlerde değiller. Çünkü bu kadar hızlı bir değişimin içerisindeyiz. E bu kadar hızlı değişimin içerisinde siz eğer bu noktada bazı şeyleri güncellemezseniz, eğer bu değişime ayak uydurmazsanız sizin o insanlara tebliğ adına, irşat adına verebileceğiniz bir şey yok. Aslında burada söylenen tam da merhum Akif'in söylediğidir. Asrın idrakine İslam'ı söyletmek. Asrın idrakine İslam'ı söyletmek, İslam'ın sabitelerinden taviz vermek değildir. İslam'ın hükümlerini, ahkamını yok saymak, yumuşatmak demek değildir. İslam'ın temel meselelerinden, kat'i, nasla belli olmuş olan meselelerinden vazgeçmek değildir. Ya nedir? Bugünkü muhataplara o hakikatleri ulaştırma adına yeni bir dil, yeni bir uslup, yeni bir güzel yöntem bulmaktır. Asıl mesele budur. Şimdi mesele anlaşılsın diye somut bir örnek verelim. Bizim nesil mesela, ben ellere merdiven dayamış bir kardeşinizim. Biz ne yapardık namazı öğrenmek için? Ya bir ilmi hale bakardık veya bir namaz hocasına bakardık. Çoğu insan bilir. Bizim namaz hocalarımızda ya da ilmi hallerimizde bizden istenen ibadetlerin nasıl yapılacağı anlatılırdı ve bu bize yeterdi. Nasıllığı öğrenir yapardık. Abdestin farzı şu, abdest şöyle alınır, namazın işte şartları şunlar, farzları bunlar, namaz şöyle kılınır. Bunları öğrendik mi yeterdi. Şu anki nesle yetmiyor bu, yetmiyor.
Ve eğer biz geçmişteki şeyi dayatırsak inanın ki nesli kaybedeceğiz. Güncellenmesi gereken bu işte. Yeni namaz hocaları yazılmalı ve o namaz hocalarında nasıllığın yanında niçin ve neden yazılmalı. Niçin abdest almalıyım? Neden abdest almalıyım? Neden namaz kılmalıyım? Niçin namaz kılmalıyım? Neden tesettüre girmeliyim? Tesettürün hikmetine bunlar öğretilmeli. Çünkü bunlar öğretilirse eğer ve bunlar eğer ikna yoluyla karşıdaki muhataplara onların anlayabileceği şekilde aktarılırsa o zaman mesele halledilmiş olur. Dolayısıyla güncellenmesi gereken İslam değil, o zaten güncel her zaman, her zaman on sekiz yaşındaki delikanlı gibi İslam her zaman genç. Zaman ihtiyarladıkça İslam gençleşiyor aslında. Zaman geçtikçe İslam daha da farklı bir biçimde güç ve kuvvet kazanıyor. Ama Müslüman zihnine, ama Müslüman diline, ama Müslümanın tebliğ ve davet dillerine güncelleme gerekiyor. Bu olmazsa eğer çağa bu manada İslam mührünü vurmak mümkün olmayacak. Allah hepimizi anlayıp gerçek manada bu manada sorumluluğunu yerine getirenlerden eylesin.